Yaşadığınız, Avrupa'da topladığınız paralar Yener abimin de elinden gittiği gibi sizin de gidebilir. Yener abimin bir apartman dairesinde üç tane yeri var, tespit etmişler. Bunu sat bize getir diyorlar. Bunu sat bize getir. Parayı ye, parayı ye bitir. Sonra benden yardım al diyorlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sen orada çöp topluyorsun, pislik topluyorsun, onun bunun kahrını çekiyorsun. O pis, pislerin kahrını çekiyorsun. Ondan sonra Avrupa ülkeleri birleşiyor. Kendi aralarında bir karar alıyorlar. Ya bir, benim Müslüman Müslüman kardeşlerim, bakın o kadar temiziz ki, o kadar safız ki, o kadar iyi niyetliyiz ki. Biz uluslararası sözleşmeyi imzalarken olayın dönüp bu, buraya şeytanlık boyutuna geleceğini hesaplayamadık. Biz hesaplayamadık devlet olarak. Ama onların en baştaki hesabı buydu. Allah'ıma şahit ki, Allah'ıma şahit olsun ki ben burada bu döngünün içinde üçkağıtçılık yaparak, sahtekarlık yaparak insanları gafil avlayan Avrupalılara ve bana sosyal yardım alanlara niye destek veriyorsun diyenlere işte bunu örnek gösteriyorum. Diyorum ki bize tuzak kurdular. Yıllardır Avrupalılar bizi sevmiyor kardeşim, sevmiyor. Türkleri sevmiyorlar abi. Sevmiyorlar ya. İstediğimiz kadar yüzümüze gülsünler. Sevmiyorlar. Bizi bir kaşık suda boğacaklar.